Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz jeoloji mühendisi Müjde Koparal. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Ben İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi mezunuyum. Üniversitemizin aynı zamanda onur öğrencisi olarak mezun oldum. Üniversite yıllarında TÜBİTAK projesi yaptım. Üniversite hocamız Özlem Bulkan ile birlikte TÜBİTAK Üniversite Öğrencileri Araştırma Projesi'nde proje yürütücüsü olarak çalıştım. Üniversite bittikten sonraki süreçte iş hayatına girmek için çeşitli şirketler araştırırken şirketlerin tecrübeli mühendis ihtiyacı sebebiyle kendimi geliştirmek için Jeoson Mühendislik'te gönüllü staj yaparak mesleğime ilk adımlarımı atmış oldum. Bununla birlikte mesleki programlardan alanımızla ilgili AutoCAD, Freehand, Netcad, Grapher, Surfer, CorelDRAW gibi programlarda kendimi geliştirmek için eğitimler alarak aynı zamanda da meslek odası eğitimleri alarak bu programlarda kendimi tamamladım. Ve böylece mesleki sürecim başlamış oldu.
Harika bir eğitim. Çok tebrikler.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki hangi firmalarda deneyim elde ettiğinizden bahseder misiniz?
Sağ olun. Evet, meslek odası önerisiyle birlikte Geoform Mühendislik'te işe başladım. Bu firmamızda hem saha hem büro çalışmalarını yürüttüm. Tabii geniş bir perspektiften bakacak olursak mesleğimiz çok kapsamlı olduğundan bu çalışmalarıma, mesleki çalışmalarıma ek olarak geoteknik alanındaki çalışmaları da bu firmada yürüttüm. Bu gibi pek çok çalışmalar yürüttüm. Onun haricinde yurt dışında Suudi Arabistan'da NEOM Engineering Limited Company şirketinde çalışma imkanı buldum. Bu şirket büyük Suudi Algamdi ailesine aittir. Bu saygın şirketlerde hem yurt içinde hem yurt dışında çalışarak saha ve ofis deneyimleri elde ettim.
Bu da büyük bir vizyon kattı size.
Aynen öyle, evet.
Yurt dışı tecrübesi çok önemli. Uluslararası projelerde yer almak.
Aynen öyle. Hem kültürel anlamda hem çalışma hayatında benim için büyük bir farklılık yarattı.
Hı hı. Ne güzel. Peki şimdiye kadar yaptığınız işlerden, mesleki çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Elbette kullanmış olduğumuz AutoCAD programlarında iki boyutlu çizimleri kullanarak formasyonların tanımlanması, sıralanması, aynı zamanda bu programla birlikte jeolojik kesitlerin oluşturulması ve bunu yaparken de düşey ve yatay yönlü kesitlerin oluşturulması, Ve zemin karakteristiğine göre geoteknik çalışmaların belirlenerek bu çalışmalar sonrasında hak ediş raporlarının hazırlanması, kara sondajı yapılırken de sondajdan elde edilen numunelerin laboratuvara verilerek analizlerinin yapılması, analiz sonuçlarının değerlendirilerek zemin davranışının belirlenmesi ve tanımlanması, bu gibi çalışmalarım oldu. Bununla birlikte bu ofis ortamında yapmakta olduğumuz zemin etüt raporlarının gerektiği takdirde meslek odasına onaylatılarak onaylatılması gibi çalıştık. Sahada da kazı çalışmaları, fore kazık, ankraj gibi kazı uygulamaları, yani mevcut iksal sistemleri dediğimiz uygulamalar yaparken bu uygulamaların projeyle olan uyumluluğunun kontrol edilmesini ve denetlenmesini gerçekleştirdim. Bunun haricinde metraj hesabı, beton hesabı, gerekirse demir hesabı ve bu şirketlere verdiğimiz tekliflerde beton işçilik teklifi ve malzemeli teklif vererek şirketlerle birlikte iş yürüttük. Buna ek olarak belirtmek isterim ki zemin özellikleri için veriler ve parametreler incelenerek gerekli etüt raporlarının hazırlanması, bununla birlikte özellikle Suudi Arabistan'da zeminler sıvılaşma eğiliminde olduğu için bu sıvılaşma riskine karşı sıvılaşma deneylerinin saha ortamında gerçekleştirilerek bu deneylere mütakip zemin iyileştirme ve güçlendirme gerekliliği için yöntemlerin düzenlenmesi, yöntemlerin uygulanması.
Hı hı.
Bunun haricinde proje okuma, koordinat kontrolü, jeolojik haritaların oluşturulması, mail trafiğinin yönetilmesi, mail trafiğini yönetme, büyük projelerde ekip çalışmalarını yürütmek için görev paylaşımlarının yapılması, bu gibi çalışmalarda <laughs> bulundum.
Ne güzel.
Tabii bu çalışmaları gerçekleştirirken de düşünüyor olabilirsiniz ki kraliyet hükümleri gereği bayan olduğum için zor şartlarda çalıştığımı düşünüyor olmalısınız.
Hı hı. Hı hı. Maalesef.
Ancak işin gerçeği maalesef kesinlikle öyle.
Biraz erkek egemen bir toplum, değil mi? Evet.
Ancak şöyle bir gerçek var ki ben çalıştığım yerde saçı açık olarak çalıştım.
Hı hı.
Araba kullanabiliyordum ve makyaj yapabiliyordum o ülkede.
Öyle mi? Hı hı. A, güzel. O konuda müdahale edilmemesi çok güzel.
Aynen öyle, evet.
Harika. Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir?
Evet.
İşin işleyişi ve ilerleyişi açısından insanlarla uyumunuz ve sürdürülebilir bir yaklaşım içerisinde olmanız önemlidir. Bu anlamda özellikle grup çalışmalarında insan ilişkileri, iletişim çok önemlidir. Bu anlamda insanlarla olan ilişkilerimin güçlü olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte işimi sahiplenirim, titiz ve düzenli çalışırım. İşimden zaman kaldıkça detaylar üzerinde çalışarak bu detayların bana başarı getirdiğine inanırım. Zaten bazen başarı detaylarda gizlidir.
Kesinlikle.
Özellikle de egosal davranışlardan uzak dururum.
Hı hı.
Egosal tatmin davranışlardan uzak kalırım. Hiçbir fikre hayır demem.
Hı hı.
Öncelikle bu fikir ne kadar verimsiz olursa olsun bu fikrin oluru üzerinde düşünürüm. Çünkü bu fikir size başka bir fikri çağrıştırabilir.
Hı hı.
Bu çağrışımda sizi başka bir fonksiyona, doğru bir fonksiyona itebilir.
İlham verir. Evet ve herkesten öğrenecek bir şeyimiz olabilir esasında, değil mi? O yüzden ayrım yapmamak lazım sizin söylediğiniz gibi ön yargılardan uzak durmak lazım.
Aynen öyle. Aynen öyle. Özellikle de şu var mesela, ben kesinlikle kendim için ben tamamım, ben oldum demem.
Hı hı.
Her zaman bilgi havuzuma bir şeylerin daha eklenmesini isterim.
Hı hı.
Bu konuda istekliyimdir. Yeni şeyler öğrenmeyi severim. Ayrıca da duyarlı ve tutarlıyımdır. Sözümde dururum her zaman.
Çok güzel özellikler bunlar.
Teşekkür ederim.
Peki işinizin zor yönleri nelerdir acaba?
Bunu üç başlıkta ele almak istiyorum öncelikle.
Hı hı.
Birinci başlıkta zamansal ve mekansal anlamda kısıtlı, sınırlı yaratılmış varlıklarız. Sınırlı yetilere sahibiz. Bunun için bir sorunla karşılaştığımız zaman mekansal imkansızlıklar ve zamansal kısıtlamalar sebebiyle her zaman rutin olarak gerçekleştirdiğimiz işlerimizde aksamalar olabiliyor. Bu gibi sorunlar var. İkinci başlık olarak da belirtmek isterim ki bazı şeyler şirket yetkililerin inisiyatifi altındadır. Özellikle projelerin saha çalışmalarıyla uyumu açısından şirket yetkilileri karar veriyor buna. Tabii saha çalışanları olarak, saha mühendisleri olarak bizler bu karar mercisi olarak görünebiliriz ama bazı detaylarda şirket yetkililerinin kararları geçerlidir. Örneğin betonun kalitesi, örneğin projede belirtilen demir inçleri ve adetleri gibi <laughs> daha birçok detay.
Hı hı. Hı hı. Hele bizim ülkemiz gibi, değil mi? Riskli bölgelerde olan.
Aynen. Özellikle mesela betona Yabancı madde katıldığı zaman betonun dayanımı kırılır, bozulur, kalitesi bozulur.
Hı hı. Hı hı. Maalesef. Hı hı.
Bu çok önemlidir. Yabancı mesela kum gibi yabancı malzemenin katılmaması gerekir. Ancak bazı çalışmalarda bunun yapıldığını, beton kârı için bunun yapıldığını maalesef ki biliyoruz.
Hı hı. Peki geriye dönüp baktığınız zaman keşke şunu yapsaydım veya yapmasaydım dediğiniz şeyler oldu mu?
Evet, tabii ki oldu. Özellikle bunu üniversite okuyan öğrencilerin dikkate almasını isterim. Üniversiteden mezun olduktan sonra anladım ki keşke ben daha erken, hatta üniversite okuyorken çalışma hayatına başlayıp mesleğimi icra etseydim. Çünkü bu size büyük anlamda kazanç getirecektir. Tabii şirketler ilk başta siz mezun olmadığınız için sizleri kabul etmeyecektir ama şirketleri staj mahiyetinde ikna etme imkanınız vardır. Her şirketi değil ama en azından bir tanesini ikna edebildiğiniz takdirde ve çalıştığınız zaman mezun olduğunuzda bunun farkını göreceksiniz. Mesleki anlamda tecrübeleriniz ve deneyimleriniz sizi herkesten bir adım daha öne çıkaracaktır. Farkı fark edeceksiniz.
Kesinlikle. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, imkanlar ve fırsatlar her zaman vardır. Önemli olan bu fırsatları yakalayabilmek için avcı modunuzun açık olması gerekir. Avcı modunuzu açabilmek için de fırsatları yakalayacağınıza her zaman inanmanız ve bu anlamda kendinize direktif vermeniz gerekir. Ve böylece fırsatları fark etmeye başlayacaksınız. Zaman içerisinde de bu fırsatları yakalamış olacaksınız. Kendinize inanın, inanan başarır diyorum. Teşekkür ediyorum.
Özgüven çok önemli değil mi?
Evet.
Harika bir mesajdı. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz jeoloji mühendisi Müjde Koparal'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.